Dünyada en çok gezen şey nedir?
Dünyada en çok şey gezen.
En çok gezen şey.
Balık mı?
Yok.
Kuş. Kuş.
Daha fazla gezen ne var?
İnsan. Çok ters bir soru. Salyangoz mu abi?
Yok. Aslında mantıklı bir soru aslında.
Aa, hiç değil o
Dünyadan en çok gezen şey.
Kedi köpek değildir şimdi. İnsandır o zaman.
Diyeceğim de yok.
Yok, o da değil.
Ne olabilir?
Dünyada en çok gezen şey nedir abi?
Sinek.
Sinek siz abi.
Dünyada en çok gezen şey. Ee... <laughs> Dünyada en çok gezen şey e, kuş mu? Kuş türleri.
Daha çok gezeni var.
İnsan mı hayvan mı?
Yaşamayan bir şey diyelim.
Yaşamayan bir şey. Uçak.
Dünyada en çok gezen şey nedir?
Hmm. Dünyada en çok gezen şey.
Hayvandır. Ama nedir? Hangi hayvandır?
Bence rüzgardır abi.
Yok.
Canım değil.
Allah kahretsin.
Aa, yok abi.
Ben balık demek istiyorum.
Abi elim dolu.
Tamam işte.
Gitmem lazım.
Elin dolu. Dünyada en çok gezen şey nedir?
Dünyada en çok gezen şey mi? İnsan mı?
Senin bunu bilmen lazım.
Dünyada en çok gezen şey genel olarak yürüyüp
Genel olarak canlı değil onu da söyleyeyim.
Dünyada en çok gezen şey
Sen ne iş yapıyordun?
Para abi. Kuyumcuyum. Dünyada en çok gezen şey paradır yani.
Dünyada en çok gezen şey nedir?
En çok gezen şey.
Daha bilen çıkmadı yani.
Ne bileyim, insan mı? İnsan, hayvan.
Daha fazla gezen.
Daha fazla gezen. Bilmiyoruz abi.
Dünyada en çok gezen şey nedir? En çok gezen şey.
Dünyada. Bilemedim ki.
Dünyada en çok gezen şey nedir?
Gezen şey.
Aynen. Dünyayı geziyor.
Hmm.
Sürekli.
Turist.
Hiç durmaz.
Turistler abi.
Yok, o değil.
Ev insan.
İnsandan daha fazla gezen var.
Kim olabilir? Varlık mı abi bu yoksa?
Var, cansız bir varlık.
Cansız bir varlık. Hmm. Ne olabilir?
Uçak falan ne bileyim.
Hiç aklımıza gelmedi abi.
Size bir soru soralım, merhabalar. Hocam dünyada en çok gezen şey nedir?
En çok gezen şey. Uçak?
Yok.
Gezen şey canlı mı?
Cansız yani. Cansız ama canlı gibi.
İnternet gibi bir şey mi?
Yok, o da değil.
Gezegen ya da dünyada gez, yani gezebilen ne olabilir ki? Taşıt mı?
Yok, o da değil. Kaç tane daha alalım size?
Aa, şey olabilir mi? Para.
Geziyor mu ki o? Cansız.
Yani cepten cebe.
Yakın yaklaştınız.
Şey mi?
Para olabilir mi?
Para?
Aynen doğrudur. <laughs> Teşekkürler.
Bu arada siz bize soru sordunuz. Biz de e, bir duyuruda bulunalım.
Tabii.
E, şöyle bir derneğimiz var bizim, Mavi Beyaz Tiyatro Derneği. E, Cuma günü akşam sekizde Atatürk Kültür Merkezi'nde oyunumuz var.
Burada Çerkezköy'de.
Evet.
Evet.
Eğer gelmek isteyenler olsa bekleriz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben de. İyi günler.
İyi günler.